Paralel kenarın alanları. Bir paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik şeklinde bulunur. Yükseklik iki paralel doğru arasındaki mesafeye biz paralel kenarda yükseklik diyoruz arkadaşlar. A kenarı çarpı A'ya ait yükseklik H'a alanı verir. Aynı şekilde B çarpı B'ye ait yükseklik de paralel kenarın alanını verir arkadaşlar. Örneğimizde bir paralel kenarımız verilmiş, açıortay çizilmiş. O halde açıortay olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgendir. Aynı şekilde sekiz, karşı kenar sekiz, burası da sekiz. Demek ki A E D üçgeni bir eşkenar üçgenmiş. Hatırlayacaksınız eşkenar üçgende bütün açıları altmış derecedir. dört dört tabanı böler. O halde yükseklik dört kök üçtür. Bu eşkenar üçgenin yüksekliği aynı zamanda bizim paralel kenarımızın da yüksekliği olduğuna göre bir kenarı on, yüksekliği dört kök üç olduğuna göre alan on çarpı dört kök üç yani kırk kök üç santimetre kare bulunur. Örneğimizde yine bir paralel kenarımız var. B C kenarımız on. Diğer kenarımız da on üç santim olarak verilmiş. İki tane açıortay çizilmiş bakın. Komşu köşelerden hatırlayalım. Açıortay üzerinde alınan her nokta kollara eşit uzaklıktadır. Ve paralel kenarda iki açıortay çizilirse kesiştikleri nokta orta taban üzerinde ve diktir. dokuz, dört. Buradan Öklit teoremini uygulayabiliriz. Buraya x diyecek olursak x kare eşittir dört çarpı dokuzdan x eşittir altı santim olarak bulunur. Açıortay üzerinde alınan her nokta kollara eşit uzaklıktaydı. O halde F'den çizeceğiniz dik altı santimdir. Açıortay o halde buradan çizeceğiniz dik de altı santimdir. Hatırlayın F orta taban üzerinde olması lazım. Yani bu yüksekliğin tam ortasında olması gerektiğini zaten biz biliyorduk. Bunu bir defa daha göstermiş olduk. Yüksekliğimiz on iki, tabanımız da on olduğuna göre alan taban çarpı yükseklik yani yüz yirmi santimetre kare bulunur. Örneğimizde bir paralel kenarımızın köşegenleri çizilmiş. Köşegenler birbirlerine ortalar ve köşegenlerden bir tanesi de kenarla kırk beş derecelik açı yapmakta. O halde kırk beş derece ise buranın da kırk beş derece olması gerekir. Paralel kenarda köşegenler birbirlerini ortaladıklarına göre burada oluşan dört tane üçgenin alanları birbirine eşittir. Yani biz A B E üçgeninin alanını bulursak ve bunu dört ile çarparsak A B C'de paralel kenarın alanını bulmuş oluruz. kırk beş derecelik açı olduğumuza göre özel açı dik çizecek olursak altı, altı olması gerekir. Hipotenüs altı kök iki olduğuna göre. Solda oluşan dik üçgene bakacak olursak hipotenüsümüz on, bir dik kenarımız, dik kenarımız altı. O, bu da altı, sekiz, on üçgeni. O halde burası da sekizdir. üç, dört, beş üçgeninin iki katı.
Alan A B E eşittir on dört çarpı altı bölü ikiden kırk iki santimetre karedir. Paralel kenarımızın alanı o halde dört çarpı kırk iki santimetre karedir. Cevap yüz altmış sekiz santimetre kare olarak bulunur. Örneğimizde bir paralel kenarımız verilmiş. Bizden köşelerinde oluşmuş olan üçgenlerin alanlarının oranı isteniyor. Bir kenarımız on iki santim olduğuna göre üst kenarda on iki olması gerektiğinden bunların altı santim altı santim olması gerekir. Hatırlayacaksınız, paralel kenarda komşu açıların toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksen derece olduklarına göre bu açıların sinüs değerleri birbirine eşittir. Yani buradan sinüs alfa ve sinüs beta birbirlerine eşittir. Çünkü alfa ve beta bütünler iki açıdır. Soruyu çözebilmek için bu üçgenlerin sinüslü alan formülüne bağlı olarak alanlarını yazacağız. Öncelikle E B F üçgenimizin alanını yazalım. bir bölü iki çarpı dört çarpı sekiz çarpı sinüs alfa bölü. Buradan C G F üçgeninin alanını yazalım. bir bölü iki çarpı iki kenarı çarpmamız gerekir. beş çarpı altı çarpı sinüs beta. Sinüs alfa ve sinüs beta sadeleşir. Çünkü bütünler iki açıdır. Sinüs değerleri eşittir. bir bölü ikiler de sadeleşirse cevabımız dört çarpı sekiz bölü beş çarpı altı. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Biz soruya başlarken sinüs, e, alfanın ve beta'nın sinüs değerleri birbirine eşit olduğunu başta biliyorduk zaten. Bunların sadeleşeceğini her zaman o zaman söyleyebiliriz. bir bölü ikiler de formülden geleceğine göre bunların da sadeleşeceğini başta sö-, düşünmüş olsaydık soruya direkt dört çarpı sekiz bölü beş çarpı altı diyebilirdik. O halde sadeleştirelim. iki, üç, cevap on altı bölü on beş olarak bulunur arkadaşlar. A B C'de paralel kenarımız verilmiş. E F birleştirilmiş bir üçgen elde edilmiş. Bu üçgenin alanının paralel kenarın alanına oranı soruluyor. Soruyu çözebilmek için paralel kenarımızı üçgenlere bölmeye çalışalım. Burada oluşan E B F üçgeni ile E F C üçgeninin alanları birbirine eşittir. Çünkü yükseklikleri aynı ve tabanları aynıdır. O halde soruyu şöyle söyleyelim. Burası sekiz S ise buranın da sekiz S olması gerekir.
Paralel kenarımızın köşegenini çizecek olursak burada sekize üç. O halde sekizin üzerinde on altı santimetre karelik alan varsa yükseklikleri aynı, tabanları farklı olan üçgenler sekizde on altı varsa üçte iki katı altı S olması gerekir. Toplayacak olursak sekiz, sekiz, on altı, altı daha yirmi iki. O halde buranın da yirmi iki S olması gerekir. Çünkü paralel kenarda bir köşegen paralel kenarın alanını iki eşit parçaya böler. O halde paralel kenarımızın alanı kırk dört S'dir. Bizim üçgenimizin alanı E B F üçgenin alanı da sekiz S'dir. Her ikisi de dördün katı. dörde bölersek iki bölü on bir olarak buluruz. Paralel kenar sorularını çözerken arkadaşlar şöyle bir kolaylık, e, söyleyebiliriz. Bir paralel kenarda iki kenarın orta noktalarını bir köşeye birleştirdiğimiz zaman, e, burada dört tane üçgen oluşmuş. Buradaki alanlara bakacak olursak buraya S dersek burası iki S alanıdır arkadaşlar. Bunun sebebini söyleyelim. Burasına alfa, buraya da beta diyecek olursak alfa ve beta toplamları yüz seksen derece olan iki açı olduğuna göre sinüs alfa ile sinüs beta birbirine eşitti, hatırlayacaksınız. Bu kenara A, bu kenara A, B, B diyecek olursak burası iki B'dir. Biraz önceki örneğimizden de hatırlayacaksınız. Bu üçgenle bu üçgenin alanlarını sinüslü alan formülünden yazacak olursak sinüs alfa ve sinüs beta her zaman sadeleşecektir oranladığımız takdirde. bir bölü ikiler de sadeleşecektir sinüs alan formülünde. A, B. Buradaki A E F üçgeninin kenarları. A ve B alfa açısının kolları. Burada beta açısının kolları da A ve iki B. Buradaki tek fark A'lar birbirini sadeleşir, B'ler de sadeleşirse burada tek fark iki kalacaktır. Demek ki bu üçgenle bu üçgen arasında iki katlık fark olması gerekir. Aynı mantıkla devam edecek olursak burası B ise beta ise buranın da beta olması gerekir. Alt taban iki A ise burası da iki A'dır. Aynı şekilde bu iki üçgen arasında aynı sinüslü alan formülünü yazacak olursak her şey birbirine eşit gelir. A çarpı iki B, burada iki A çarpı B yani iki A B'ler gelecektir. Alanlarının eşit olması gerekir. Paralel kenara bakacak olursak paralel kenarda iki tane üçgendir arkadaşlar. Yani şöyle çizelim. Buraya iki B, iki A diyecek olursak iki S demiştik. O halde buranın dört S olması gerekir. A'da iki S varsa iki A'da dört S'tir. dört S de yukarıda olduğuna göre toplamda sekiz S olması gerekir. Köşelerde iki, iki, bir, beş S vardır. Ortaya da üç S kalır arkadaşlar.
Örneğimize bakalım. Örneğimizde dört tane köşesi paralel kenarın kenarları üzerinde bir dörtgenimiz var. Bizden bu dörtgenin paralel kenarın alanına oranını isteniyor. Soruyu çözmek için öncelikle karşılıklı kenarlarını yazalım. on iki, o halde bunların altı altı olması lazım. Sağdaki kenar dört santim olduğuna göre buralarında iki iki olması lazım. Hatırlayalım. Bu açıya alfa dersek, buraya beta, alfa ve beta diyecek olursak, alfa ve beta toplamları yüz seksen derece olan iki açıdır ve sinüs değerleri birbirine eşittir. O halde biz bu üçgenlerin alanlarının oranlarını sinüslü alan formülünden yazacak olursak, sinüs alfa ve sinüs betalar sadeleşir ve bir bölü ikiler de sadeleşeceği için şunu çok rahat yapabiliriz. bir kere sekiz, buraya sekiz S derseniz altı kere üç buranın on sekiz S olması gerekir. Aynı şekilde altı kere iki buranın on iki S olması gerekir. dört kere iki burasında sekiz S olması gerekir. Bakın pratikten bütün üçgenlerin alanlarını rahatlıkla oranlayabildik. Şimdi gelelim ortadaki dörtgenin alanını bulmaya. Paralel kenar iki tane üçgendir. Bunu da kısaca şurada gösterelim. Kenarlarımız on iki ve dörttü. on iki, dört. Biz üçgenin alanını bulurken kenarları çarpıp içine yazıyorduk. Ama paralel kenar iki tane üçgendir. Çizecek olursak dört kere on iki kırk sekiz S'dir. O halde burada da bir kırk sekiz S olması gerekir. Birbirlerine eşit. O halde paralel kenarımız doksan altı S'dir. O halde şuraya şöyle yazabiliriz. doksan altı S'dir. E şimdi köşelerdeki alanlar var. Bunları toplayacak olursak on iki, sekiz, sekiz, bir sekiz, bir on sekiz de burada var. kırk altı. Köşelerde kırk altı olduğuna göre doksan altıdan çıkartırsak elli. O halde buraya da elli S kalır arkadaşlar. O halde buraya da elli yazarsak, oranlarsak doksan altı yirmi beş bölü kırk sekiz olarak cevap bulunur. Paralel kenarımızda bir köşegen çizildiği zaman hatırlayacaksınız üçgenlerin alanları birbirine eşitti. Aynı şekilde paralel kenarda oluşan bu iki üçgenin de şekilleri de birbirine eşittir. Yani eş üçgenlerdir arkadaşlar. Bu durumda B ve E köşelerinden çizdiğimiz yükseklikler birbirlerine eşit olması gerekir. Aynı şekilde karşılıklı kenarlarda birbirine eşitti paralel kenarda. O halde buradaki üçgenle buradaki üçgen birbirlerine eş iki üçgendir. O halde alanları da eşittir.
Buradaki yani A, B, E ve D, F, C üçgenleri de o halde kalan alanları da birbirine eşit ve şekil olarak da birbirlerine eş üçgenlerdir arkadaşlar. Buradan hareketle bir paralel kenarda bir köşegen çizdiğiniz zaman çizdiğimiz yükseklikler birbirlerine eşitti. Köşegen üzerinden bir F noktası aldığımız zaman, F bu K noktası aldığımız takdirde dikkat edin, A K uzunluğu buradaki mavi üçgenler için ortak kenarlar. E şimdi e, üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabanı ve yüksekliği. Burada da yükseklik ve tabanı eşit olduğuna göre bu mavi üçgenlerin alanları birbirlerine eşittir. Daha rahat görmek için burayı silelim. O halde buranın alanı A kadarsa buranın alanı da A kadar olması lazım. Kalan alanlar da birbirine eşittir. Buraya B dersek buranın alanı da B olması gerekir arkadaşlar. Örneğimizde bir A B C'de paralel kenarımız çizilmiş. Bizden taralı bölgenin alanı isteniyor. Bakın A C köşegenine D'den indirilen dik dört ise B'den indirdiğiniz dikin de dört santim olması gerekir. O halde alanımız bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. üç çarpı dört bölü iki altı santimetre kare alan bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir paralel kenarımız var. Bizden taralı bölgenin alanını isteniyor. Burada bakın dik üçgen olduğuna göre bu üç dört beş üçgeni, B D köşegeni. Şunu çizecek olursak üç dört beş üçgeninin alanı dik üçgen üç kere dört on iki, yarısı altı santimetre kare. Burası da altı santimetre karedir. Hatırlayalım. Bir köşegen üzerinde bir F noktası alırsak buradaki üçgenin alanıyla buradaki üçgenin alanı birbirine eşitti. Sebebi de A'dan çizdiğimiz yüksekliklerin birbirlerine eşit olması. Yani bu H uzunluğuyla bu H uzunluğu birbirine eşittir. Gerçi soruda üç H'ın altı santim olduğu rahatlıkla görülebilir. Çünkü D K C üçgeninin orta tabanı F E olduğuna göre üçe altı olması gerekir. Paralel kenarda arkadaşlar kenar üzerinden bir nokta aldığınız zaman bunları diğer iki kenara birleştirdiğiniz zaman ortada oluşmuş olan üçgen paralel kenarın alanının yarısıdır. Burası A, B derseniz burası her zaman A artı B olması gerekir. Örneğimizde bunu daha rahat görebiliriz. Bizden C E'ye on santim demiş. C E on santim. D E çizgisini birleştirirsek burada oluşan Mavi üçgen yani D E C üçgenimizin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Yani üçgenimizin alanı on çarpı altı bölü ikidir. Bunun iki katı paralel kenarımızın alanına eşit olması gerekir. Bu da altmış santimetre kare olarak bulunur. Örneğimize bakalım. Bir A B C D paralel kenarımız verilmiş. Gene alanı soruluyor. B F ve F C arasında bire ikilik oran söylenmiş. O halde biz bu üçgenin alanını rahatlıkla bulabiliriz. Alanı sinüs alan formülünden bulabileceğimiz gibi dik çizerek de rahatlıkla çözebiliriz. Biz dik çizelim. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı altı, o halde buranın üç olması gerekir. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanı sekiz, yüksekliği üç olduğuna göre sekiz kere üç yirmi dört, yarısı on iki santimetre kare olarak bulunur. E B'yi birleştirirsek arkadaşlar iki A, A. iki A'da on iki santimetre kare varsa A'da altı santimetre karelik alan olması gerekir. Buradaki E B F üçgeninin alanı altı santimetre karedir. Dikkat edin, E noktası paralel kenarın kenarı üzerinde olduğuna göre, bir kenar üzerinde olduğuna göre B C E üçgeninin alanı A B C D paralel kenarının alanının yarısıdır arkadaşlar. O halde bizim üçgenimizin alanı on iki artı altı on sekiz santimetre kare olduğuna göre paralel kenarımızın alanı iki tane on sekiz yani otuz altı santimetre kare olması gerekir. Örneğimize bakalım. A B C D bir paralel kenar olarak verilmiş. on iki, on yedi ve altı üçgenlerin alanları. A E ile E B arasında da bire üçlük oran varmış. O halde buraya biz A diyecek olursak A E'nin üç A olması gerekir. Bizden A B C D paralel kenarın alanını sormuş. Bu soruyu çözmek için biraz şuna dikkat edelim. Sorumuzda şuraya üç A diyecek olursak arkadaşlar, D K A üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır arkadaşlar. Yani A B C D paralel kenarın alanının yarısı üç A artı on yedi santimetre karedir. Aynı şekilde üçe iki idi. üç A artı altı, burası üç A, burası da A olduğuna göre üç A'da altı artı üç A olduğuna göre burada A artı ikidir. Şurası da paralel kenarın alanının yarısıdır. Toplayacak olursak altı iki daha sekiz artı dört A. Yani sekiz de dört A artı sekiz de paralel kenarın alanının yarısı olması gerekir. Buradan A'yı rahatlıkla bulabiliriz. A eşittir dokuz santimetre kare çıkar. E, A dokuz santimetre kare ise dört kere dokuz otuz altı artı sekiz yani kırk dört santimetre kare paralel kenarımızın alanının yarısıdır. O halde alan A B C D seksen sekiz santimetre karedir arkadaşlar. Paralel kenarda içeriden bir nokta seçtiğiniz zaman ve bu noktayı köşelere birleştirdiğiniz zaman dört tane üçgen oluşur. Bu dört üçgenin arkadaşlar karşılıklı alanlar toplamı paralel kenar, birbirine eşit ve paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Yani S bir ile S üçün toplamı her zaman S iki ile S dördün toplamına eşittir. Ve bu da paralel kenarın alanının yarısına eşittir arkadaşlar. E noktası paralel kenar içerisinde herhangi bir nokta olabilir. İlla köşegen üzerinde olması şart değildir arkadaşlar. Sorumuza bakacak olursak E noktası paralel kenar içerisinde herhangi bir nokta. Alanlar verilmiş. O halde karşılıklı alanlar toplamının birbirine eşit olması lazım. Yani S artı S artı altı eşit olmalı on artı S artı üç. Burada S'lerden birer tanesini götürecek olursak on üç eşittir altı artı S. O halde S eşittir yedi santim olarak bulunur. Bizden paralel kenarın alanını istiyor. O halde S yerine yedi yazarsak burası on santim, on, on, yirmi. O halde paralel kenarımızın alanının yarısı yirmidir. O halde alan kırk santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar.